Vaazımızın konusu faiz. Hani Kur'an'ı tekmeleyen çocuk vardı ya, ya da böyle Avrupa'da e, Kur'an'ı yakanlar var ya, öfkeleniyoruz hani. Şimdi memleketimizde Kur'an'a nasıl tekme atılıyor? O çocuk atmıyor. O çocuk sadece bir tekme attı o çocuk. Büyükler de Kur'an'ı nasıl tekmeliyor? Ayağının altında nasıl çiğniyor? Şimdi onu konuşalım. Estağfirullah. Ayet-i kerimede buyuruyor ki Yüce Rabbimiz, Bakara suresi iki yüz yetmiş beşten başlıyor. yetmiş dokuza kadar gidiyor. seksene gidiyor mu bilmiyorum. Faizi anlatıyor. Diyor ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا. O faiz yiyenler var ya, faiz yiyenler. O faiz yiyenler var ya diyor. لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّتُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Mezarlarından onlar, o faiz yiyenler mezarlarından ancak ve ancak şeytanın dokunarak çarptığı kişiler olarak kalkacaklar. Mezarlarından şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Faiz yiyenler. Şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Niçin? Zâlike bi ennehum kâlû innemel bey'u mislur ribâ. Çünkü onlar faiz de ticaret gibi helaldir dedikleri için başına bu gelecek. Faiz de ticaret gibidir dedikleri için başına gelecek. Allah bizi böyle bir şeyden muhafaza eylesin. Devam ediyoruz. Atlıyorum şimdi. Ha, dur. Ve ehallallahu'l bey'a ve harramer riba. Halbuki Allah ticareti helal kıldı, faizi de haram kıldı. Nasıl sen aynı dersin ona ya? Nasıl aynı dersin ya? Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizi azaltır, eritir, çürütür. Burada çoğaldığına bakma. Çürüktür o, çürük, çürük. Ahirette seni de çürütecek. Burada da öyledir. Ama sadakayı çoğaltır. Vallahu la yuhibbu kulle keffârin esîm. Allah günahta ısrar eden inkarcıları sevmez. Ya bugün her tarafımıza faiz bulaştı ya. Kaçamadıklarımızda sözüm yok. Efendim geç yatırıyorsun elektriği, unutuyorsun, unutmamak lazım. Ama sen bile bile bir bankanın kapısına dayanıp mal için, araba için, tarla için, düğün için, dernek için, eşya için Nasıl bunu yapabiliyorsun? Devam edelim. Ya eyyühellezine amenu. Ey Müslümanlar. Diyor ki ey Müslümanlar. Ya eyyühellezine amenüttakullah. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Ya Allah'tan başka korkacak varlık var mı dünyada ya? Bu dünyada bize en zarar verebilecek kim varsa ne yapabilir en fazla? Öldürür ulan, öldürür. O da benim ecelim geldiyse öldürür. Ecelin geldiyse ölürsün. Kimden korkacaksın ya? Ama Allah ki öyle bir varlık ki yerlerin de sahibi, göklerin de sahibi. Korkulacak tek varlık. Korkuyoruz hocam. He, korkuyorsun, avucunu yalarsın korkuyorsun. Bankaya gittiğinde, kuyruğa girdiğinde görüyoruz korkuyor mu korkmuyor mu? Camiye gel dediğimizde görüyoruz korkuyor mu korkmuyor mu? Bas bas bağırıyoruz hala burada. Sabah namazını bir saf adam toplayamadık. Korkuyoruz ya. Ha, bu kadar korkuyoruz işte. Dilde korkuyoruz. Gırtlağa kadar korkuyoruz. Kalpten değil. Allah'tan korkun. Ve zeru mâ bekiye miner riba in kuntum müminin. Eğer müminseniz, Allah'a iman ettim diyorsanız, malınızın kendisinden kalan o fazlalığı bırakın, faizi bırakın. Şimdi bak ne halt ediyormuş o faiz yiyenler. Ne kadar cesurlarmış. Faiz yiyenler hayatımda tanıdığım en cesur adamlar benim. Faiz yiyen adam hayatımda tanıdığım en cesur adam. Neden? Fe in lem tef'alû. Eğer ki faizi bırakmazlarsa, yani faizcilik yaparlarsa, فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. O faiz yiyenler var ya, eğer bu işten vazgeçmezlerse, faiz yemeye devam ederlerse Allah ve Resulüne savaş açtılar demektir. Savaş ilan ettiler demektir. Ulan ne cesur adamsın be. Bravo. Allah ve Resulüne savaş açtın. Faiz yemekle. Cehenneme sıraya girmişler. Yüzde sıfır nokta kırk beş, yüzde sıfır nokta doksan dokuz, yüzde sıfır nokta on beş. Çok ucuz hocam, kaçar mı ya? Kaçmaz abi, cehennem orada. Kaçmaz. Cehennem bedava oldu. Yüzde sıfır nokta kırk dokuz oldu cehennem. Ya İsrail'de, İsrail'de, İsrail'de Allah'ın belası, Yahudinin memleketinde faiz yüzde bir. Japonya'da herifler maymuna dağa taşa tapıyor. Fareye tapıyor. Faiz yok. Ulan burası Müslüman memleket ya. Faiz gırtlağından geçmeyen kimse kalmadı. Nedir bu ulan, her tarafımıza faiz, her tarafımıza kredi. Kurban bayramı kredi. Umre'ye gideceksin kredi. Hacca gideceksin kredi.
Ramazan paketi kredi. Ulan marketin bir tanesi domuz eti satıyor, içki satıyor, mescit yok. Personeline namaz kıldırmıyor. Söyletme şimdi bana adını. Adam Ramazan paketini ondan dağıtıyor. Kurbanını gidip ondan alıyor. Bak Ramazan'da bayramda Müslüman oluyorlar. Bizim enayi Müslümanlar, enayi Müslümanlar da oraya gidiyor. elli lira daha ucuz diye. Hadi diyeceksin Müslüman marketlerde hayır var mı? Onların da ne mal olduğunu gördük. Zamcı, fırsatçı. Hani Kur'an'ı tekmeledi ya bu çocuk. Kur'an'ı tekmeledi ya, tüylerimiz diken diken oldu. Hani Avrupa'da yaktı adam Kur'an'ı. Tüylerimiz diken diken oldu öfkeden. Hani çıktı başka bir kafir tuvalete attı Kur'an'ı. Tüylerimiz diken diken oldu. Biri çıktı ezdi zıpladı üstünde değil mi? Tüylerimiz diken diken oldu. Siz faiz almaya gittiğinizde Kur'an'ı tekmelemiş oluyorsunuz işte. Faiz alarak Kur'an'ı tekmeleyenler hiç mi rahatsız olmuyorlar? İçki içerek Kur'an'ı tekmeleyenler hiç mi rahatsız olmuyorlar? Başını örtmeyen kadınlar Kur'an'ı tekmelerken hiç mi rahatsız olmuyorlar? Bir tek illa zahiren mi Kur'an'ı tekmeleyince içimiz kalkıyor? Namaz kılmayınca beş vakit Müslümanlar Kur'an'ı tekmelediği için hiç mi rahatsız olmuyoruz biz? Kardeşim, Allah'ın dinini, Allah'ın emirlerini çiğneyen, bile bile ya da bilmeden kim varsa Kur'an'ı tekmeliyor demektir. Kur'an'ın üstünde tepiniyor demektir. Kur'an'ı çiğniyor demektir. Allah ve hükümlerini, peygamberi ayaklarının altına alıyor demektir. Hiçbir tüylerimiz diken diken olmuyor. Nedir bu faize merak bu millette? Hocam devlet müsaade ediyor. Kim ediyorsa ediyor. Kafana silah mı dayıyor? Yüzde sıfır nokta kırk dokuz oldu, bilmem ne oldu. Ya ne olduysa oldu ya. Ömrün boyunca kirada kalsan, paranın çoğunu oraya versen, mahvolsan, geçinemesen Allah ve Resulüne savaş açmaktan daha mı güzel? Burada on sene kira vermeden oturacağım diye öbür tarafta cehennemde yatıp kalkmak daha mı güzel? Korkuyorsanız Allah'tan delikanlı gibi korkun, yalancı olmayın. Faizin telafisi bile yok. Faize izin yok. Faiz diyor yetmiş üç çeşittir. Efendimiz Aleyhisselam. Bunların diyor en küçüğü, en az günahı olan, en az günahı olan Müslüman olduğun halde Kabe'nin yanında annesiyle zina etmek kadar günahtır. Şöyle şöyle yaparsan helal kazanırsın, şöyle şöyle yaparsan haram kazanırsın diye Allah Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde bize bildirmiş. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime var. Yarısını okuyacağım, uzun bir ayet. Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا. Faiz yiyenler.
Faiz yiyenler. O faiz yiyenler ki la yekumune illa kema yekumullezî yetehabbatuhu'ş şeytan minel mes. Onlar kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkacaklar diyor Allahü Teala. Kur'an-ı Kerim'de ayet bu. Faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Akılları başlarında olmayacak diyor yani. Aklımız, ilmimiz yerinde olursa mahşerde ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi biliriz. Ama aklımız yerinde olmazsa o zaman şaşkın şaşkın dolaşırız. Kimin yanına gideceğimizi de bilemeyiz. İşte faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmışçasına kalkacaklar. Faiz nasıl bir günah? Bak ben size söyleyeyim. Ve dirhemun miner riba. Faizden bir dirhem. Bir lira gibi düşün hadi. Bugün ne bir lira gibi düşün. Faizden kazanacağım bir liranın günahı. Min şerrun min bid'i ve selâsîne zineten. Faizden bir kazanacağım bir liranın günahı ahirette otuz küsur derece, otuz küsur tane zinanın günahına eşdeğer. Bir liradan bahsediyorum beyler. Bir liradan. Faizden kazanacağım bir lira ahiretteki cezası otuz küsur zinaya eşit. otuz küsur tane zinaya eşit. Faiz böyle bir günah. Ama nerede bugün müminler? Banka kuyruklarında ne kadar kredi çekebilirimin derdinde. Ne yapacak o krediyi? Düğün yapacak. Ne yapacak o krediyi? Araba alacak. Ne yapacak o krediyi? Ev alacak. Arsa alacak. Tarla alacak, taban alacak. Hayatının kesintiye uğrayacağı bir şey de değil. Bakınız. Kur'an-ı Kerim'de domuz eti haram, şarap haram. İslam'ın kaideleri bunlar. Ama diyor ki, İslam hukukundan söylüyorum. Benim branşım İslam hukuku. İslam hukukundan söylüyorum. Bir beldede, diyelim ki burada bir beldede içecek tek gıdım su yok. İçecek tek gıdım su yok. Sadece şarap var. İçecek tek gıdım su yok. Öleceğiz artık, yok. Başka hiçbir şey yok. Diyorlar ki ölmeyecek kadar şaraptan bir yudum alabilirsin. Ölmeyecek kadar sıvı girsin diye vücuduna. Ölmeyecek kadar. Oturup bir şişe iç demiyor adam. Ölmeyecek kadar. Bulunduğumuz beldede yiyecek hiçbir şey yok artık. Ne ot, ne et, ne bir şey, ne bir şey. Yiyecek hiçbir şey yok. Sadece domuz var. Domuz eti haram değil mi? Sadece domuz var. Ölmeyecek kadar bir lokmacık yiyebilirsin diyor. İslam hukuku bunu söylüyor. Ama fabrikan battı, hastalandın, evsiz kaldın, damsız kaldın, tarlasız kaldın. Sebebi ne olursa olsun faize fetva yok.
Değil ki düğün yapmak için, değil ki arabanı değiştirmek için, değil ki ev almak için. Ölüyorum desen, tedavime para bulamadım, yoksa öleceğim desen faize fetva yok. Ya hoca trilyonluk fabrikam batacak, para bulamadım, bunca insan işsiz kalacak, kredi çekersem paçayı kurtaracağım desem bile buna fetva yok. Hal böyleyken nerede bu müminler? Banka kuyruklarında sıra olmuş hacı abiler, hacı ablalar, hocalar. Yalan mı? Sor niçin istediğini sor bir de. Eh, oğlana eşya alacağız, takı alacağız, gelinlik alacağız. Bu işleri hep anlattım size. Bunun ne bedelini ne hesabını ahirette veremeyiz, veremeyiz, veremeyiz. Faiz yiyen diyor ki faiz yiyen Allah ve Resulüne savaş açmış demektir. Faiz yiyen Allah ve Resulüne savaş ilan etmiş demektir. Bu kadar mı cesur oldu bu müminler? Allah'a ve Resulüne savaş açacak kadar. Ondan sonra yarın ölünce ya Resulallah hadi bize şefaat edeceksin mi? Hadi bize dua edeceksin mi diyeceksin. Harp ilan ettiğin adamdan yardım mı bekleyeceksin? Artık uyanalım müminler, uyanalım. Yangın var. Memlekette yangın var. Sözde Müslümanız ama yaşantıda ne kadar Müslümanız? Şöyle bir kendimizi ölçüp tartalım. Ben ne zaman bu vaazı yapsam, hangi yerde olursa olsun, hangi şehirde bu faiz vaazını yapsam, herkesin hemen hemen, hemen hemen, hemen hemen herkesin boynu bükük dinliyor bunu. Hiç canla böyle dinleyen yok. Yarası var çünkü. Yapmış bu hatayı. Tez vakitte vazgeçin yaptığınızdan. La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü lanet etti. Allah Resulü lanet etti. Lanet etti kime? Ekülür riba, faiz yiyene. Allah Resulü faiz yiyene lanet etti. Daha ve mükiluhu, yedirene. Daha ve şahiduhu, ona şahitlik edene. Faiz yemesine şahitlik edene. Ve katibuhu, bu faiz alışverişini not edene, yazıya dökene, faiz ticaretini not edene. Hadis devam ediyor. Dövme yaptıranlar, dövme yapanlar, o hadi konu başka. Bir de ayrı bir bela oldu Türkiye'de başımıza. Müslümanların eli kolu sağ solu dövme oldu artık, dövme. Avrupa'dan daha çok. Hemen bir dövme. Allah Resulü onu da lanetliyor. Dövme yapanları ve yaptıranları. Ama şimdi konumuz o değil. Allah Resulü faiz yiyene, faizi yedirene, bu faiz yenirken şahitlik edene, şahitlik edip de dur demeyene yani. Ve bu faiz alışverişini Yazıya dökene lanet etti diyor Resulullah Aleyhisselam. Lanet etti. Gördünüz mü neyin içine giriyoruz biz? Faizden, aslandan kaçar gibi kaçmamız lazım. Bugünkü konjonktör sistem zaten Müslümana yarayan bir sistem değil. Tamam. Ama biz elimizden geldiği kadar dikkat edebileceğimiz sahalarımızda var. Evin çok büyük olmayı versin arkadaş. Bizim ülkemizde kanunen kiralanan ev senin mülkün sayılıyor. Evde kiracı bile olsan ev sahibi gelip senin evine anahtarla giremez. Girerse haneye tecavüzden ceza alır. Bizim kanunumuzda bu var. Hal böyleyken ya benim bir evim olsun, bir tane de evim olsun diye faize bulaşılır mı? Ve kesinlikle bir iftirayı da gündeme getireyim. Efendim Diyanet İşleri Başkanlığı fetva vermişmiş. Bir kereye mahsus ev almak için faiz alabilirmişmişin. Piyasada dolaşan yalan bu. Diyanet'in asla böyle bir fetvası yok. Ben Diyanet personeliyim. Bak ne anlatıyorum size. Diyanet'in böyle bir yaptırımı olsa bana bunu anlatmaya müsaade eder mi? Diyanet'in asla böyle bir fetvası yok. Faizin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Ki bilmeden bile olsa düşmeyelim. Çünkü ticarette bile bilmeden faize bulaşmak var. Hemen size en başımızda bir belayı daha söyleyelim. Benim sözümün ötesi berisi yok, dost doğru. Aman bunu söylersem darılırlar mı? Düşünmem ben. Allah'ın dinini anlatırken din benim değil ki eğip bükeyim. Haşa. En çok faize bulaştığınız yeri de söyleyeyim. Taksitle altın almak. Bana cemaatimden biri diyor ki ya hoca diyor şu kuyumcu çok iyi bir adam. Anlatıyor, ben hemen anladım olayı da cümlesini bitirmesini bekledim. Bize çok yardımcı oluyor dedi. Nasıl yardımcı oluyor? Borç mu veriyor devamlı? Rahat borç mu veriyor? Yok yok dedi. Taksitle altın satıyor dedi. Ya dedim sen git o kuyumcuna söyle. Sen de bir daha yapma. Taksitle altın alıp satmak faizdir, haramdır. Kredi kartıyla da aynı. Kredi kartıyla başka mal alabilirsin. Kitap alabilirsin, telefon alabilirsin, araba alabilirsin. Ne istiyorsan al. Altın, gümüş alamazsın. Yazıyor bilmem kaç taksit. Hemen koşup oradan alıyoruz. Faiz oluyor. Faizi bilmiyor ki bizim müminler. Okumamış ki. Aklına gelmemiş bile. Zannediyoruz ki biz faizi on lira veririm on beş lira alırım. Evet, ana faiz budur. Doğru. on lira verirsin bire on bire beş alırsın. bire on bire beş alırsın. Bu faizin anası. Ama diyor ki Resulullah Aleyhisselam bak hemen önümde okuyayım size.
Abdullah İbni Selam rivayet etmiş. Efendimiz diyor ki Er-riba itnani ve seb'ine huben. Faiz yetmiş iki çeşittir. Yani yetmiş iki çeşit faiz var piyasada. Ticaret hukukunda dönüyor bu. İşte bunlara hiçbirine bulaşmaman lazım. Faiz yetmiş iki çeşittir. Zannetme sadece. Ama millet artık bunu da yapıyor. Ben tanıyorum. Beş vakit arkamda namaz kılan hacı abi tanıyorum. Bankada üç yüz bin eurosu var. Faiziyle geçiniyor. Ve ne diyor biliyor musun? Helal bu diyor. Aynı ticaret gibidir diyor. Camilerde bunlar. Ben kürsüye çıktığım zaman içimizdeki konuyu anlatayım severim. Hikaye anlatmayı ne olacak yani? İçimizdeki dertlerimizi anlatalım ki yanlışlarımızı düzeltelim. Yarın Allah'ın huzuruna geldiğimiz zaman ne siz hesapta rahatsız olun ne ben rahatsız olayım. O yüzden söylediğim eğer size ağır geliyorsa bir kontrol edin. Bugüne kadar yaptıklarınızdan tövbe edin. Allah'ın tövbeyle affetmeyeceği hiçbir şey yok. Yaptıysanız pişman olup tövbe etmemiz yetiyor. Allah'tan af dilememiz yetiyor. Biz böyle ahireti anlattığımız zaman bize bir film gibi geliyor. Duygulu bir film gibi. Beyler o günü aynen aynen biz yaşayacağız. Kur'an'da anlatılıyor bu. Ahirette başımıza gelecekler. Siz zannediyor musunuz ki bu Kur'an sadece bize burada Ramazan'dan Ramazan'a, cenazeden cenazeye oku- okumamız için verildi? Bu Kur'an'ın içinde öyle ayetler var ki <coughs> ahirette de tekrar yüzümüze okunacak. Burada öyle ayetler var ki şimdi bilmiyorsunuz ama o ayetleri gerek kabirde, gerek mahşerde, gerek cehennemde, gerek cennette tekrar tekrar yüzümüze okuyacaklar bizim. Ya cennetteki ayete muhatap olursun ya cehennemdeki ayete muhatap olursun. Rızık endişesi yaşamayın. Rızkı veren Allah hiç kimseyi de açlıktan öldürmemeye söz verdi. Ama lüksünüze de dikkat edin. Allah bizi bilmeden bile olsa faize bulaşmaktan muhafaza eylesin. Bundan önce yaptıysak bile bütün günahlarımızı affeylesin. Ama hemen dönün. Hemen dönün bu cami çıkışında. Varsa bir yanlışınız hemen dönün ve tövbe edin. Allah da sizi affetsin. Allah bütün günahlarımızı affetsin. El Fatiha. Ama bizde öyle mi? Biraz yokluk oldu mu hangi haram kapısını zorlayacağız deliriyoruz. Zaten artık kolay haramı bulmak. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki haramı bulmak çok kolay. Zinasa zina, içkiyse içki, faizse faiz çok kolay. Artık faiz bulmak için bir yere bankaya falan gitmen gerekmiyor. Evde oturuyorsun, dıt dıt mesaj geliyor. Kurban bayramıysa kurban kredisi, umre başladıysa umre kredisi, Ramazan bayramıysa şeker kredisi, öyle diyor, şeker kredisi yazmış. Hac kredisi, kıl kredisi, tüy kredisi, bir tuşla diyor on bin lira cebinde diyor. Yüzde sıfır nokta bir.
Yani cehennemin dibine yüzde sıfır nokta bir ile gidiyorsun diyor. Ucuz. Yaşadığım yerde bir yerden çıktık böyle. Bir baktım buradan şu kapıya kadar kuyruk var. Buradan şu kapıya kadar falanca bankanın önü şuraya kadar kuyruk var. Yanımda bir arkadaş var, dedim ki ya burada ne bekliyor bunlar böyle yani? Böyle maaş dağıtılmıyor artık yani. Bir şey de yatırırken bu kadar beklemiyorsun. Cepten yatırıp çiziyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Dedi ki hocam bu bankanın dedi bugün kampanyası başladı. Yüzde sıfır nokta beş ile kredi veriyor dedi. Buradan şuraya kadar. İşte günahın bolluğu döneminde günahtan kaçmak baba yiğitliktir. Erkeklik budur işte. Er işi budur. Borcum var ödeyemedim, evim yok. Olmasın kardeşim, harama bulaşma. Allah ve Resulüne savaş açma. Faiz dedin mi? Zinadan daha büyük günah. otuz üç tane zinadan diyor Peygamber aleyhisselam. Bir dirhem faiz otuz üç tane zinadan daha büyük günah diyor. Ama bugün artık faiz utanılacak bir günah halinden çıktı. Hatta kim daha çok alabilir promosyon var, kim daha çok kazanır kavgası var. Utanmıyor kimse. Zinadan utanıyorsun, hoş o da artık pek utanılmıyor da ama gene de utanılıyor. Hırsızlıktan utanıyorsun ama faizden utanmıyor hale geldik. Allah bizi affetsin. Allah bizi yerin dibine batırmıyorsa Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem. Eski ümmetlerden hep bir günahla helak oldu eski ümmetler. Hep bir günahla. Ama biz şu ahir zamanda eski ümmetlerin bütün günahlarını aynı gün yaşıyoruz. Bulaşmayın ev için, araba için bankalara. Faiz haram. Şimdi herkesin belası başında faiz. Bulaşmayın. Ne yapalım yani şimdi hocam diyor adam. Bana öyle mesaj yazmış. Ne yapalım şimdi yani? Sen de diyor boş boş konuşuyorsun diyor. Alıyorsun diyor beş bin beş yüz lira maaş diyor. Bana diyor. üç bin dokuz yüz benim maaşım. Bir iftira atıyor zaten. beş bin beş yüze alıyorsun diyor. Oh diyor, mis gibi diyor. Konuşması diyor kolay diyor. Ev, ev almak için tabii faize bulaşacağız diyor. Günah ama ne yapalım diyor adam bir de. Ulan bana mı günah sana <laughs> alınca ben bana mı soracak Allah? Ben sana doğruyu anlatıyorum. Bulaşmayın. Şu belaya bulaşmayın. Ömrünüz boyunca bir teneke eviniz olmayacağını bilseniz faize bulaşmayın. Bulaşmayın, bulaşmayın. Ahiretinizi yakmayın üç günlük dünya için. Bu lafımı unutmayın. Bak bedeli, faizin bedeli çok ağır olacak ahirette. Bir dirhem diyor faizin günahı otuz küsür tane zinaya eşittir. Bulaşmayın. Günahı da hafife almayın. Bir günahı hafife almak adamı dinden çıkarır. Sakın. Varsa da bugüne kadar yapmış olan tövbe etsin. Bir daha yapmasın. Allah bütün tövbeleri kabul eder. Sofraya oturduğumuzda iki üç çeşit yemekle oturuyoruz.
Darlığı unuttuk biz. Şimdi bolluğun içindeki darlığın derdine düştük biz. Neden arabam bu marka değil'e düştük? Dert bu, tasa bu. Evim neden falanca metrekare değil? Neden bir mülk evim yok? Kirada oturuyorum. Evet, kira büyük derttir. Ben de kiradayım ha. Ben de kirada oturuyorum. Zor gerçekten. Ama imanın şartı da değil yani mülk sahibi olmak. İşte zaten dertlenip tasalandığımız için bankaların kapısından ayrılmıyor Müslümanlar. Hocam olmasın mı benim bir evim ya? Ya Kur'an'dan iki tane sure bilmiyorum diye dertlenmeyen adam evim yok diye dertlenip banka kuyruğuna gidiyor. sıfır nokta yetmiş sekiz kredi. Hocam çok ucuzladı krediler. sıfır nokta yetmiş sekiz faizle çok ucuz. Cehennem bu kadar ucuz artık. Cehennem bu kadar ucuz. sıfır nokta bilmem kaç oldu artık cehennem. Ev almamız lazım ya. Arabanın modelini değiştirmen lazım. sıfır nokta yetmiş beşe. Derdimiz bolluğun içindeki darlık. Fakirlik bitti. Gurbet bitti. Ahir zaman bunlar. Kıyamet alameti bunlar. Kötü bir şey değil. Teknoloji gelişti. Her şey güzel. Ama ve lakin şükür bitti. Bolluk var. Gırtlağımıza kadar bolluğa girmişiz. Şükrümüzü kaybetmişiz. Şükrümüzü kaybetmişiz. Hiç Afrika belgeselleri seyrediyor musunuz? Daha bir arkadaşımız yeni döndü. Orada kuyu falan açtırdı. Ben bir belgesel seyrettim. Bir su çıkıyor bir kuyudan böyle. Beni bağışlayın. Söylediğim içimden geçeni söyleyeceğim. Ben o suyu taharette kullanmam. Tuvalette yani kullanmam. O adam onunla yemek yaptı beyler. Biz bugün çeşmeden su içmiyoruz. Parala satın alıyoruz. Benim evimde öyle. Çeşmeden biraz şey geliyor kıvamı. Sosyete olduk ya artık. Eskiden var mıydı bunlar? Tamam, musluktan içiyorduk yani. Yani biz sabrı bıraktığımız gibi şükrü de unuttuk. Sabrı bıraktığımız gibi şükrü de unuttuk. Allah bunları bize geri versin. İnanın ahirette bize en çok lazım olacak olan şey bu.